Merhaba, benim adım Volkan Özmen. Benim dört on bir iki bin altı doğumlu, yani herhalde üç yaşında şimdi oğlum var. Ama üç yaşını bitirmesine rağmen sağlık konusunda sıkıntımız yok diyor. üç yaşını bitirmesine rağmen hala konuşamıyor ve dikkatsiz. Mesela halen oğlum adın ne diyoruz? Adım Emir diyor. Benim adım ne de-, benim adım ne dediğimizde bu Emir diyor. İsmimizi sürekli söylememize rağmen ya çok dikkatsiz ya da başka bir problem var bilemiyoruz. Yürümesinde de halen sıkıntılar var. Hiç dikkat etmiyor, kafasını vuruyor, düşüyor falan. Ama en enteresan şu. Çamaşır makinesi açıldığında karşısına geçip izlemeyi çok seviyor. Bunu da farklı yönlendiriyorlar.
Allah Allah.
Biz de çok üzülüyoruz. Herhalde bu böyle olunca hani böyle bir otistik şey çevreden böyle bir şey geliyor da onun için bunu size sormak istedim.
Evet. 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 Şimdi tabii ki burada konumuz otizme kayarsa e, yine e, şey olabilir.
Yok, ona girmeyelim ama bu yani böyle bir şey var mı?
Evet.
Sıkıntı yani çünkü sonuçta biraz da ben çocuklara çok hassas olduğum için bir baba yazmış, üç yaşında oğlu var.
E, evet. Evet.
Kim bilir neler hissediyor Volkan Bey şu anda.
Evet. Evet. Şimdi isterseniz burada bu çocuk üzerine konuşmayalım ama verdiği örnek üzerine e, konuşacak olursak, şimdi e, bir de inatçı kavramı vardır aramızda. Diyelim ki çamaşır makinesinin dönüşüne ısrarla bakıyor olmasına bazılarımız çünkü inatçı da diyebiliriz. Yani bu tarafa alamıyorum onu. Ben onu başka bir uyarana çeviremiyorum. Şimdi burada bir öncekinde benzediği için, konu beyindeki yerleri benzediği için üzerinde duruyorum. E, yoksa beyefendinin söylediği başka bir konudur. O ayrı bir gündem oluşturur. E, şimdi diğerinde dikkatini odaklayamamaktan söz ettik. Oraya, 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 oraya dikkat yetersizliği dedik. Burada dikkatini tek bir şeye odaklıyor. Yeni bir şeye çekemiyorsunuz. Çamaşır makinesine odaklıyor. Bu ayrı bir şeydir. Bu e, henüz daha Türkçe'de, nöropsikiyatri de Türkiye'de olmadığı için Türkçe'de te- terminoloji yeterince olmadığından bazen İngilizce karşılıklarını verebilirim. Yani ilgili profesyonellerin de anlayabilmesi için. Buna perseverance diyoruz. Perseverance, dikkatin yeni bir alana geçememesi, yani beynin esas işlevi olan adaptasyonu yapamamasıdır.
Bir taraftan bir tarafa geçememek.
Evet, şimdi bu frontal lobda yeri belli olan bir alandır. E, adapte olamamaktadır beyin. Ortama adapte olamamaktadır ki esas işlevi budur. O nedenle hepimizin böbreği, böbreği bir örnek idrar yapar. Hepimizin akciğeri bir örnek e, oksijen alışverişi yapar. Ama beyinlerimiz farklıdır. Çünkü çevreye adaptasyon gerektiren bir organdır. Beyin o nedenle bitmeden doğar çevresel koşullarla. Onun için ben burada fark edelim diyorum. Çünkü çevreyiz ya biz. Çocuğa biz çevre oluşturuyoruz ya, doğru çevre oluşturmak adına erken fark edelim diyorum. Şimdi beyefendinin verdiği örnekte kesinlikle frontal lobda bir şey vardır. Çünkü çocuk yeni uyarana adapte olamamaktadır. Beynin esas işlevi budur.